Herkese dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün köy evini tadilat yapıyoruz'un 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir seri hazırladım. Gene bunu bir Hasan adına bir arkadaşımız. Bak bu Hasan var ya, bu Hasan'ın soy ismini söylemeyeceğim çünkü söylemesini istemiyor. Kanka harbiden adam güzel şey yazıyor ya, senaryo yazıyor. Buradan selamlarımızı iletelim. Bugün kanka Astra'dayız. Astra'yla gideceğiz. Neden mi? Bizim aracda bildiğiniz üzere en son Dacia Logan'la geldiğimizde üstüne boruları falan getirdik, tamam mı? Bizim ustamız yani ya da ve yanındaki inşaatçı abilerimiz evin bütün su tesisatını sökmüşler kanka bak. Bütün su tesisatını söktükleri için ne oldu? Su yok. Biz ne yapacağız peki? Buna hemen çözüm olarak bak. Şurada hemen arabamızı çalıştıralım, göstereyim. Komşudan rica ettik. Ne mi rica ettik? Bak tankeri buradan rica ettik. Tamam mı? Bak buradaki tankeri rica ettik. O da verdi sağ olsun ama şöyle bir şey var. Bu tankeri kullanmamız için önce traktör lazım. Şimdi kasabaya gideceğiz. Traktörü alacağız, geleceğiz. Tamam mı? Bak traktör almaya gidiyoruz kasabaya. Traktör alıp geleceğiz. Burada suyu taşımak için bize böyle bir şey lazım. Buradan hortumla uzatmayla falan bu iş olmaz. Çok uzun iş. Gideceğiz. Bu yüzden traktörle hemen su alıp geleceğiz. Biraz yakın süreceğim çünkü bu hemen sol tarafındaki cam biraz kötü gözüktüğü için. Şöyle gidelim. Ve bugünkü aracımız da Astra. Sevilir. Astra sevilmez mi? Kanalın en çok sevilen arabalarından biri ya. Ya doğrusu benim değil. Ama oynamamız sürekli istendiği için diyorum ki bu araba seviliyor aga. Ve an itibariyle kanalıma yeni geldiyse abone. Ops, burada ne olmuş, ne olmuş? Uf. Kazaya bak. Hiç haberimiz yok. Şuna bak şuna. Otobüs devrilmiş lan. Hep bu yolda bir şey oluyor. Ya çevirme ya kaza. Bak görüyor musun? İnşallah cana gelmemiştir, mala gelmiştir diyelim. Neyse. Dönüşte bu yoldan gitmeyelim. Çünkü traktörle gidersek burada polisler falan var. Sıkıntıya girebiliriz. Traktörü biz gene eski yoldan gelelim. Ne olur ne olmaz. Kendimizi garantiye alalım. Ne diyordum? Kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Bu benim için çok önemli. İnşallah yaparsınız diyorum ve şöyle devam edelim aga. Astra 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 alın size Astra. Çok isteniyordu Astra ile video. Bugün Astra ile çekeyim dedim bu yüzden. Şöyle gidelim. Force Bey'i açtım ya. Çok delice açtım, hatta full açtım bugün. Aslında traktörle belli olacak. Bunda fazla belli olmayacak. Traktörle sürekli seke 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 gideceğiz. Öyle diyeyim. Bak seke seke gideceğiz. Astra ile çok videosunda Astra'nın şu şey güzel değil ya.
Bak şu kadrom falan çalışmıyor ya. Bu yüzden çekmek istemiyordum ama çok istek olduğu için yaptım kankalar. Siz de bir emeğe saygı olarak like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Bu aralar evet biraz yorumlara bakamıyorum dostlar. Çünkü işimden kaynaklı. Bu hafta öyle geçti. Kusura bakmayın ama önümüzdeki hafta itibariyle yorumlara bakmaya devam edeceğim. Yani bakıyorum da geç bakıyorum. Veya bazılarına yetişemiyorum. Artık kusura bakmayın. Videonun en başında söyleyeyim yani. Has kadrom kusura bakma, özellikle sana diyorum. Has kadroma buradan selamlarımızı iletelim. Burada şimdi ne yapacağız? Traktör alacağız. Traktör alacağız dedim de kiralayacağız doğrusu. Hani bize ufak bir iş lazım. Bizim emmi oğlundan istedik. O da dedi ki ya gerek yok dedi ya, al götür, ama biz dedik ki tamam neyse benzini fuller öyle veririz dedik. İşte para kazanacağız aga. Burada bir yerdeydi. Ah, şurada bak, traktörümüzü yukarı koyduk. Araba bırak bana dedi ama biz de ustanın arabasını bırakacağız. Ta ki o gelene kadar. Çünkü adam işe traktörle gelip gidiyor. Dur şimdi. Şöyle şu arabayı şuraya koyalım. Şimdilik. Traktörü indirdikten sonra bunu geri yukarı çıkarırız. Garajın önüne koyarız. İstop edelim. Arabadan inelim. Bu araba burada kalsın. Traktörümüze binelim hemen. Roleplay tadında çok seviliyor. Ben de çok seviyorum oynamayı. Şöyle, aha çalıştıralım. Ben şöyle yavaş yavaş. Nasıl geri geri geleceğim lan buradan. Ana istop ettirdik. Üf. Traktör sürmeye çok uzun süre olmuş. Abo kayıyor lan. Bu traktörde sıkıntı var. Şöyle koyalım buraya. 2 dakika burada dur traktör. Ben hemen şu aracı şey yapayım. Gelip seni sonra alacağım geri buradan. Aha. Arabadan inmiyor. Hadi canım. Eyvah, arabadan inmiyor. Bir dakika geliyorum. Ufak bir hata aldım buralar. Hemen yaptım, geri devam ettim. Traktörde arabadan inmiyor. Çözümünü bilmiyorum. Hadi bakalım yeni bir hatayla karşınızdayım. Bakalım neler olacak. Vay arkadaş, her geçen gün bir farklı bir olay. Şu arabayı hemen şu üste bırakalım. Bu nasıl bir dükkan ya? Böyle giriş mi olur dükkana ya? Neyse aracı şurada bırakalım. Bizim kuzene lazım olur, burada kalsın bu araba. Biz traktör alıp gidelim. Traktör canavar ha. Yalnız harbiden güzel traktör. Sağdan soldan fark etmez. Traktörün her yerden binebilirsin. Şöyle case traktörümüze binelim aga. Çalıştıralım. Şöyle canavar gibi gidelim. Ses full mü ya acaba? Bir dakika bakmam lazım. Ne zamandır ses ayarı yapmıyorduk. Fullmüş be. Gidelim. Şöyle yavaştan gidelim. Buradan dönelim ya. Buradan bir yerden dönmemiz lazım. Şuradan dönelim. Yalnız frenleme çok sıkıntılı. Direkt kızaklıyor ya. Traktörün frenlerinde sorun var. Uzun sürede olmuş sürmeyeli. Unutmuşuz traktör sürmeyi. Köydeyiz aslında sözde ama pek traktörle işimiz olmadığı için.
Öyle. Yavaştan gidelim aga. Roleplay neden dıştan içten sürüyorsun diyenler var. Aga şimdi bak, roleplay adı üstünde. Ben buradaki yani facecam'i bile kapatmayı düşünüyorum ya roleplay'de. O derece yani. Roleplay'ler o dereceyi seviliyor. O derece isteniyor. Ama onu kapatmıyorum. Benim anlık bir yere minikleriniz falan da belli olsun. Diyelim. Kaç vites lan bu traktör? 6 var mı? 6 da var. Vay arkadaş, traktörde 6 vites mi olur ya? Heh, buradan çıkacağız. Yavaşlayalım. Deli gibi çıkar be. Bizim köyde 54C'miz var dedemin. Ulan ne gezerdik var ya, efsane oluyor 54C'ler var ya. Bunlar lüks, bizim oralarda böyle traktörler yok bizim köylerde. Zaten bir gün köye gidip traktör videosu çekeceğim. Gerçek hayatta traktör. De bir türlü gidemiyoruz ya. Bir türlü bir şeyler yapamıyoruz. Hep iş. Hep işimizden kaynaklanıyor. Böyle biraz engellerimiz oluyor. Ekmek parası diyoruz. Yapacak bir şey yok diyoruz. Geçen gün mesela adam şey yazmış, yorum yazmış bizim has kadrodan, adını unuttum şimdi. Sene 2050 Ferhat abi offroad yapıyor yazmış. TR Offroad'a selamlar. Göktürk Sezer Bey'le <laughs> falan konuştuk, muhabbet yapmış. 2050 sene. Vallahi doğru. Bugün işte ben hiçbir şey yapamayacağım. Yavaş yavaş gidelim. Şeyi özlemişim ya. Direksiyonla böyle traktör sürmeyi özlemişim ya. Çok uzun süre oldu traktör sürmeyeli. Köy evine tadilat. Ne güzel gidiyor be. <laughs> Dön lan. Hızlansak mı biraz? Ama hızlanmayak ya. Şimdi en ufak bir hatada kaza yaparız var ya, çok sinirlenirim ben o zaman. Böyle modlarda var ya, böyle kaza yapınca falan çok kötü oluyor. Vallahi kötü hissediyorum. Böyle vites biraz 3'e alalım. Fazla da hızlı gitmek istemiyorum. En ufak bir hata uçurumdan atlamamıza neden olabilir. Eskiden iyi yollarda gidiyorlarmış ya. Buradan kamyon falan, tır falan geçiyor. Tır demeyelim de ne geçiyor? Otobüs geçiyor. O asfalt yol yeni yapıldı. 2-3 yılı var. Ondan önce hep bu yollar kullanılıyordu. Buraya sanayiyi buraya getirdiler. Hemen denize yakın olsun diye. Ondan sonra o asfalt yol yaptılar. Ondan önce böyle bir yer yok. Hep aşağılara giderdik biz. Öbür kasabaya giderdik bu yolda. Sanayinin diğer tarafından. Artık her şey bizim burada olduğu için oralara hiç gitmiyoruz. Belki ilerleyen günlerde oraya da gideriz. Of. Bir dakika, kızakladı. Oo, sen ne diyorsun? <laughs> Nasıl zıplıyor var ya. Efsane zıpladı orada ya. Dıştan mı sürecek biraz da? Dur, dıştan sürecek biraz da. Traktör sevenlere buradan selam olsun aga.
Şurada tuşlar var. Acaba bu tuşlar neye yarıyor? Aa, istop ettik. O falan vardı. Bunlar neye yarıyor acaba ya? Neyse hiçbir şey basmayayım şimdi. Basarsam falan oyundan atar var ya, üf ne sinirlenirim. O kadar hazırlık yaptım ben. Dıştan sürmeye devam ki. Çapraz bir şekilde. Az bir şey zıplaya zıplaya böyle. Sen ne diyorsun? Burada zıplama be. Daha bir şey yok ki. Niye zıplıyorsun ama? Yapma lan. Yapma. Bak. Bir dakika önce ne dedim ben? Burada hata yaparsak çok sinirlenirim demedim mi? İlk hatamızı yaptık. Dıştan süremiyorum bro ben. Hoş, içten de süremiyorum ama olsun. Dıştan hiç süremiyorum. Hadi lan. Hadi hadi. Burada diferansiyelleri açacağız. İkisini aynı anda. Hadi bakayım. Diferansiyel farkı işte bak, diferansiyelli trans diyordum. Traktör farkı. Deli gibi çıkıyor. Şimdi normalde bu oyunda traktörlerin arkasına falan bir şey takılma yok, tamam mı? Yani o rol gereği. Hani öyle dedim de ben. Şimdi herkes beklemesin yani. Kapak resmine de öyle koyacağım. Arkasına sanki yük varmış gibi ama oyunda öyle bir bağlantı yok. Bu traktör de Farming Simulator'dan almış modeli kullanılmış burada. Mod yapmış ve biz hazır moda kullanmaya başladık, öyle diyeyim. Ve gördüğünüz gibi şu anda şey de gitti. Traktör en ufak bir hata yapınca Force feedback yalan oluyor. Şu an force feedback yok oyunda. Kapandı. Neden kapandı peki bu? Ben anlamadım. Neyse. Kapansa kapansın. Biz de kapatırız, force feedback'siz devam ederiz. Traktörlerde de böyle bir sorun var işte. Bu oyunda. O'ya bastık diye mi lan kapandı acaba? Açalım bir bakalım. Verecek mi force feedback? Ya force feedback niye gittin ki ya? Ben şimdi ne güzel aslında force feedback'le oynuyorum diye sevinmiştim. Düzeltip geleyim lan. Bir deneyeyim. Gitti. Kapattım, açtım. Oyunda hani şey falan programı kapatınca falan düzelebiliyor bazen. Ama yok, gidince de gidiyor. Öyle bir inadı var bu oyunun yani traktörlere karşı. Ne güzel Force'la oynuyorduk aga. Videolarda pek şey yapmıyorum ben. Force'u biraz kısıyorum yani her zamankinden. Force ne diye soran olursa bu titremeymiş falan var. Direksiyonda böyle titretiyor zangır zungur. O falan yani. O tarz şeyler. Onu kısıyorum biraz ben. Çünkü ekran sallanıyor. Biliyorsunuz bilgisayar ekranına hemen bakın. Şu an direksiyon kameraya bakın. Bilgisayar oynadığım ekran. Ve üstünde de kamera var. O kameranın titremesi çok kötü bir görüntü vereceği için genelde bilgisayarda oynarken Force'u kapatıyorum ben. Yani video çekerken. Assetto'da falan var ya, böyle drift atmayı merak ettim bu arada var ya. Yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum, beceremiyorum. Bir gün becerirsem zaten videosunu çekeceğim. İlk olarak Eren Albat kardeşimin arabasıyla, RX-7 ile beceremiyoruz ama. Bir gün becereceğiz. O gün de videosunu çekeriz. Deli gibi sallatacağım bu ekranı. Of of of, bak bak bak. Pati atıyor ya. Lan. <laughs> Şey buradan daha güzel çıktı be Logan buralardan. Çıkmış mıydı hatırlamıyorum şimdi. Yaklaşık bir hafta 10 gün oluyor video çekeli. İkinci bölümü. Daha fazla da oluyor olabilir hatta. Bayağı oldu be çekeli. O daha rahat çıktı buradan. Yalnız güzel gidiyor. Allah güzel gidiyor yani. Barta barta gidiyoruz. Şöyle. Ustalarımız çalışıyor orada. Şimdi ilk elde diyecekler ki şimdi şunu diyecekler var. Adım kadar eminim. Daha demin bu direk yoktu. Önümüzde bak bu direk sırf görüşümüzü kapatıyor diye ben şöyle yamultuyorum onu, tamam mı? Ana olmadı. Çok yamulttuk. Üstteki de geldi. Ha. Bak görüşümüz nasıl açıldı. Ya. Ben neler neler düşünüyorum. Az kadro. Bu arada yakında V3'e yavaştan başlıyoruz gibi bir şey olacak. Duyurusunu Instagram'da yapacağım. Bir direksiyon aldım. Bizim Sefa'dan aldım. Güzel bir direksiyon. Direksiyondan başladım yani. Bütün parçaları bıraktım. Direksiyondan başladım. Bu sefer bayağı farklı bir şey yapacağım. Yani bir tık daha profesyonel geçeceğim. Bunun da bir üstü zaten artık bu yarış simülasyonu var ya, o olacak yani. El yapımının en üstü demeyelim şimdi. Orhan abiyi geçemeyiz biz de. Güzel bir şey gelecek çok yakında. Yani şöyle diyeyim. İlk bunları da yaparken böyle hayal ettiğim bir sistem vardı böyle. Görüntü olarak güzel, çok güzel bir görüntüsü var. Gücü de falan ayarlayabilirsek çok güzel bir sistem çok yakında sizlerle. Yani en az zaten bir ayı var da onun. En az o da çünkü. Biliyorsun onu topluyorsun. İşte elbet bir sıkıntı çıkartıyorlar yani yaparken. Bakmayın bu benim çok şey oldu ya. Bir yıl olmuş. Tamam biz bu ilk V2 yapmaya başladı tam bir yıl olmuş. Vay be dedim. Ne yayınlarda ama var ya, o yayınları izledim geçen gün. Oturmuşuz. Elimle <laughs> M4, M6 pardon M6 vidasını kırdığım yayın var mesela. Elimle kırmışım. Vay arkadaş şimdi. Dur lan. Araba durmadı. Bak her oyunda ben burayı bir yükseltmek zorunda kalıyorum. Normalde bunlar kaydoluyordu ama burası kaydolmuyor bir türlü. Şöyle. Heh. Devam ki.
Yola devam ki. Böyle geçelim. Çapraz geçelim. Traktörle de çapraz geçmedik demeyiz be. Dönmüş ki. Yavaş yavaş gidiyor ki. Traktör yamuluyor ki. Yollar çok küçük ki. Fazla mı dedik ki? Bak şöyle yaparsak çok hızlı gidiyormuş gibi gözüküyor. Aslında aynı. Bu da bir oyundur yani. Ön cama ne kadar yakın olursanız o kadar yavaş gidiyormuş gibi hissiyatı verir. Arabada da öyledir mesela. Bu yüzden spor arabalar böyle böyle çok uzun cam koyarlar. Her zaman hızlı gidiyormuş hissiyatı verir. Yavaş. Yalnız traktörle her yere istediğiniz gibi girebiliyoruz ya. Biz transitte buradan böyle dönebilir miydik? Asla. Neden? Hemen takılır diye altı. Veya Dacia. Zaten Dacia ayrı bir şeydi. Her tarafta altı takılıyordu. Bak buna. Free. Şurada bir sıfır çizmeye de çalışsak mı ya? Adettendir bir sıfır çizelim şurada. Ya da neyse roleplay'i bozmayalım. Roleplay tadında. Her videoda roleplay tadında diyoruz. Bir sürü şey çıkartıyoruz içinde. Saçma saçma muhabbetler atıyorum. Tarzımız bu. Adam yazıyor çok konuşuyorsun. Tarzım bu. Roleplay'imizi yapalım, ondan sonra gelir şurada bir sıfırımızı çekeriz. Ya da an itibariyle bir roleplay ara verip burada bir tur dönsek mi ya? Denemek istiyorum şu anda. Sadece arka itiş yapayım. Arka itiş sadece. Böyle hadi bakayım. 4'e aldık vitesi. Hiç umursamıyor bile. Biraz daha mı hızlanacağız? Ulan 6'yı alacağımı anam gene. 6'yı alacağımı R'yi aldım. Hadi be dön. Dönersin sen be. Arka diferansiyeli açsak. Bakalım. Şimdi ne olacak? Yanlıyor be. Traktörle de yanlamadık demeyiz yani bir zahmet. Yalnız güzel gidiyor. Harbi iyi gidiyor. Traktör sevenlere buradan selam olsun. Ben de çok severim. Biz bunu gerçekte yapmaya çalıştık bir kere. Az kaldı traktör böyle yan çeviriyordu, yatıyordu. Çocukluk aklı. Traktörle yanıyoruz. Aa, motoru bozuk lan. O kadar zorladık ki. Yani sadece arkayı alınca daha bir hızlı gitmeye başladım. Traktör normalden daha hızlı gidiyor. Ama şu anam arabaya ne oldu?
Araba bozuldu lan. Motor patladı. Direksiyon kutusu yamuldu. Vay arkadaş ya. Bak tam üstüme bak tam şu anda. Hatta şöyle göstereyim tavana doğru bak. Gördün mü? Motor patladı. Traktörün motorunu patlattık. Motor da patlatmadık demeyiz yani. Anlıyorsun. Bizde her şey var. Motor patlatmak var. Yeniden yapmak var. Çekici modu var. Ev yapıyoruz şu anda mesela. Hadi bakayım. Arka itişle çıkıyorum sadece. Çok tehlikeli, her an yanlayabilir. Bizim köydeki traktörler böyle hidrolik değildir, tamam mı? Zorlanırsın. Çevirirken böyle kol kası yaparsın o derece. Yani çok uzun sürdü ve gelmemiz. Gitmemiz de uzun sürdü. Olayın garibi o. Şu an gitmiyor mu 6? Ulan. Bir dakika, ne? 6'ya niye almadı bu? Ulan gaza basıyorum basıyorum gitmiyor dedim, ne oluyor? Geldik köye. Hızlı gidelim. Var mı acaba daha bir üst seviye vitesi? Vites yok mu lan da? Bu kadar, en son 40 mı basıyorsunuz gerçekten? Eyvah. Hadi bakayım. Allah. Bu ağacı kim koydu lan buraya? Ne güzel yan kaldırıp gidecektim. Neyse. Şöyle gidelim mekanımıza, bitirelim olayı biz. Güzel bir seri yaptık. Gene bir değişik bir şey bulduk elbet. Fena da olmadı yani. Şöyle gelelim. Şurada el freni çekelim. İstop edelim. Evet dostlar, videomuz buraya kadar da. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Roleplay tadında sizlerin senaryolarını okumak benim için çok güzel oluyor. Yorumlarda belirtin bir sonraki roleplay nasıl bir şey olsun. Hasan senden güzel bir şeyler bekliyoruz. Adam hem diğer roleplay'i de yazıyor hem burayı da yazıyor. Vay arkadaş ya. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın dedim. Like önemli, yorum önemli. Gününüz iyi geçsin. Şu an tam üstüme bir adet BeamNG videosu. Sağ çaprazında BeamNG oynatma listesi var. BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG'leri izleyebilirsiniz. BeamNG benim için çok güzel bir oyun. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.